Merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlere 11.000 TL bandında toplayabileceğiniz sistemi göstereceğim. İlk olarak anakartımıza başladım. Anakartımız MSI B450M A Pro Max. Anakartımız AM4 işlemci soketine sahip bir AMD anakartı. Anakartımızda 2 adet RAM slotu bulunmaktadır ve bu slotlar DDR4 RAM destekliyor. En fazla 4133 MHz ve 64 GB toplam RAM kapasitesine sahip. Anakartımızda bir adet M.2 yuvası mevcut. Gen 3 ve Gen 4 desteklemek üzere. 4 adet de SATA yuvası mevcut. Ortalama fiyatı 2000-2500 lira arasında değişmektedir. Temizliğine, kutusu olup olmadığına göre değişiyor. İkinci olarak işlemcimiz. İşlemcimiz olarak ben Ryzen 5 2600 tercih ettim. 6 çekirdek, 12 mantıksal işlemci içeren Ryzen 5 2600 16 MB ön bellek içeriyor. Temel frekansı 3.5 GHz olmasıyla beraber turbo frekansı ise 3.9 GHz'e kadar çıkıyor. Ve bu işlemcimizin çarpan kilidi açık. Yani bu işlemciye bilgiliyseniz veya bir profesyonel yardımıyla OC yani overclock yapabilirsiniz. Bununla beraber GHz'ini yükseltebilirsiniz. Ben ekran kartı kısmında ise MSI değil, yani MSI olmak zorunda değil tabii ki de GTX 1660 Super tercih ettim. Ekran kartımız 6 GB belleğe sahip ve GDDR6 teknolojisine sahip diyebilirim. Yani 1050 Ti'lara göre daha iyi bir işlemci ekran kartı, özür diliyorum. Çünkü 1050 Ti GDDR5 kullanmakta. Bununla beraber ekran kartımız OC versiyonları mevcut. Yani kendinden overclocklanmış versiyonlarını tercih etmeniz size göre değişir tabii ki. Ekran kartımızda 3500 3000-3500 arası değişiyor. Tabii ki 4000 lira olanlar da var. Bunlar daha fazla fanlı, marka farkı gibi şeyler de değişebiliyor. Ve bunun üzerine RAM olarak benim tercihim 8x2 16 GB RAM kullanmanız. Bildiğiniz gibi anakartımız 4000 MHz'e kadar RAM destekliyor. Fakat işlemcimiz 2933 MHz'e kadar desteklemekte. O yüzden yani 3600 MB, 4000 MB bir RAM kullanmak işlemcimizi boşuna yorar ve işimize yaramaz. Ama anakartımız ileri dönüklü olduğu için işlemcimizi değiştirip değiştirebiliriz. Şu an ortalama bir fiyatta toplamaya çalıştığım için böyle yapıyorum.
RAM olarak ortalama 1000-1500 civarında yine bulabilirsiniz. Mesela örneğin buradaki gibi 2600 MHz, 2666 MB yeterince yeterli olacaktır zaten şu anlık. Fiyatlar değişiyor ikinci elde markalara göre yine. Ya ortalama 1000 lira veya tek tek alıp yine aynı marka alma, aynı marka model almaya özen gösterirseniz yani 1000 lira ediyor toplamda. Sırada kasamız ve power güç kaynağımız var. Ben ikisini bir arada almayı tercih ettim. Yani bakmayı. Bir arada daha uyguna da gelebiliyor, daha pahalıya da geliyor olabilir. Benim önerim 600 watt alıp biraz daha ileriye dönük alabilirsiniz. 500 watt da büyük ihtimalle yetecektir ama 600 watt almak tabii ki de işinize yarayacaktır. Böyle bulduklarımdan 1300 TL'ye, bunlar 1500 TL'ye, bunlar 507 watt var tabii ki ama 80 artı plus. Hem ışıklı fanlı kasamız, çünkü sadece ekran kartı ve işlemci değil, bunun yanında RAM, fanlar gibi bir sürü şey çalışacak. Böyle yine fiyat olarak yüksek olarak ama daha çok fanlı, ışıklı gibi değişiyor. Depolama olarak ise benim tercihim 500 GB. Evet, benim tercihim 500 GB M.2 SSD almanızdan tabii ki de. Çünkü M.2 SSD hız olarak SSD'den ve hard disk'ten özellikle çok iyi bir durumda. Hani mesela hard disk ve M.2 SSD karşılaştırılamaz bir durumda. O yüzden M.2 SSD almanız bence daha iyi bir durum. Eğer bütçeniz varsa 1 TB kadar alabilirsiniz. Veya başta 500 GB M.2 SSD alıp ortalama yine 1000 lira civarında ikinci elde mevcut. Yani pahalı olan da var, ucuz olan da var. Yani bence M.2 SSD almalısınız. Eğer bulamazsınız, şansınız düşmezse normal SSD de alabilirsiniz. Veya sıfırını da alabilirsiniz kampanyalardan, indirimlerden sıfırını almak da mantıklı tabii ki de. Ben şu an bir kampanya yakalayamadım ve bilmediğim için ikinci ellerine bakıyorum. Yani sıfır ürünler de satılıyor. Tabii ki ne kadar güvenilir orasını bilemiyorum. Test edip almayı özen gösterebilirsiniz veya bir tanıdığınız, bilgili olan biri varsa onunla beraber gitmenizi tercih etmenizi öneririm. Temiz bu kadar. Şimdi size oyun FPS değerlerini göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi FPS değerlerimize geçelim. Tabii ki bunlar yeni mi tam emin değilim ve kaç GB RAM ile yapıldığını bilmiyorum. Çünkü şu an elimde hala hazırda bir aynı özellikle sahip sistem olmadığı için tam olarak net bir değer veremeyeceğim. Ama bunlar ortalama değerlerdir. Şu an baktığımız değerler ise 1920'ye 1080 çözünürlüğünde FHD ayarlarında değerler. Gördüğünüz gibi AMD Ryzen 5 2600 ve GeForce GTX 1660 Super GTA 5 oyununda. Şimdi ultra ayarlarda ortalama 97 FPS gösteriyor. En az 78 olmak üzere, en fazla 117 olmak üzere. Yüksek ayarlarda ise 175 FPS, ortalama 140 ve 210 FPS gibi gidiyor. Şöyle kendiniz bakabilirsiniz isterseniz. Sıradaki oyunumuza gelirsek Valorant. Valorant diye aynı şekilde 1920-1080 FPS ayarlarında ve ultra ayarlarda 236 ortalama, yüksek ayarlarda 424 ortalama, orta ayarlarda 509 ortalama, düşük ayarlarda ise 672 ortalama FPS ile oynayabilirsiniz ve düşük ayarlarda maksimum 800 FPS görmek güzel bir şey aslında bu sisteme göre. Sıradaki oyunumuz Red Dead Redemption 2, yani RDR 2. Yine aynı 1920-1080 ayarlarda, ultra ayarlarda 58, yüksek ayarlarda 104, orta ayarlarda 125, düşük ayarlarda ise 164 FPS ortalama ile oynayabilirsiniz. Tabi bu FPS'ler tam tamına aynı olmayabilir, değişiklikler olabilir çünkü RAM'ler, MHz gibi şeyler değişmektedir. Haberiniz olsun. Son oyunumuz Forza 4. Aynı çözünürlüklerde ultra ayarlarda 96 FPS, yüksek ayarlarda 174 FPS, orta ayarlarda 209 FPS, düşük ayarlarda ise 292 FPS ortalama oynayabildiğinizi söylüyor. Dediğim gibi bunlar kesin bir değer değildir. Aynısı çıkmaz ama yakın değerler çıkacaktır. Zaten sistem yeterince iyidir. Ryzen 5 2600 bir amiral gemisi denilebilir. Yani tam fiyat performans ürünüdür. 16 MB ön belleği ile ultra, yani OC yapılabilecek durumda, yani overclock yapabilirsiniz. Yani yetmez hızı, ben daha da istiyorum derseniz yükseltebilirsiniz, oynayabilirsiniz üstünde gibi özelliklere sahip. İzlediğiniz için sağ olun. İyi günler dilerim.